Bunlar normalde fırının üstünde kalıyor. Ama fırın çalıştığı zaman kek yapıldı mesela. Böyle yerde kalıyor. O sebeple ben de bu peteğin üstüne bir sehpa gibi bir şey yapmak istiyorum. Kızaklı olacak. İstediğimiz zaman çıkarabileceğiz. Şimdi ölçüleri alalım. doksan milimetre. Tabii şu çıkıntılar da var. dört milim. dört dört olsa sekiz. doksandı. Biz yani yüz milimetre boşluk kalacak şekilde bir ayak yapacağız. Ne demek istediğimi şimdi yapınca anlayacaksınız. Hadi videomuz başlasın. Acıktınız mı? Bunu yaptım çünkü köpekler inmesin diye. Bir de şöyle bir şey yaptım. Bu şekilde geçemiyorlar. Maya! Otur! Otur! Bekle. Sen oturuyor musun zaten? Tamam. Ne dedim ben? Kalkmak yok. Şimdi mamalarını ıslattım ki Max çünkü yiyemiyor, ısıramıyor. Max, burada ne var oğlum? Otur. Aferin. Buyur. Afiyet olsun. Maya'ya bakın. Ben ye demeden yemeyecek. Otur. Otur kızım. Kalkma sakın, tamam mı? Bak mama orada işi gidiyor ama. Şşt. Otur. Ama bunu Max'te yapamıyorum. Dinlemiyor, yiyor. İzin verdin mi kızım ben sana? Ha? İzin verdin mi? Geç yerine. Otur. Ben ye demeden yiyemezsin. Anlaştık mı? Pati ver. Pati ver. <laughs> Tamam ye kızım hadi. Afiyet olsun. Ye güzelim ye. Kapıyı da açayım da. İşiniz bitince tuvaletiniz gelecek çünkü. Bak yapmış bir lira oraya. Devam. Altına bunları koyduk. O kartonları kaldırdım. Temizlenmesi daha kolay ama Max paramparça etti kendininkini. Kazıyıp duruyor.
Burayı da Max yaptı. Oydu böyle. Maya uslu köpek. Maya Labrador olan Max de Fino. Şimdi benim tahtalarımdan seçtim oraya. Şöyle geniş yapacağım. Kesme yapmayacağım. Direkt işim kolay olacak. Şöyle arasına yüz milimetre mesafe bırakacağım. Şöyle. Ve araya girecek. Haydi başlayalım.
Evet. Gördüğünüz gibi fırınla iş bitti. Tekrar bunlar üste geldi. Şimdi buna bakalım. Yerine oturacak mı? Bundan sonra bir iş olduğunda bu gelecek. Buraya oturacak. Hatta şöyle bile olabilir. Çok rahat bir şekilde. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olarak bize destek vermeyi unutmayın. Bildirim zilini açarak da gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.